Asimptot nedir ve çeşitleri nelerdir? İngilizcesi asymptote şeklinde yazılır. Asimptot, bir fonksiyonun grafiğinin çiziminde çizimi kolaylaştıran doğru denklemleridir. Asimptotlar bir kere en temel olarak birer doğru denklemi olduğunun farkında olmalıyız. Asimptot doğru denklemidir. Bunlar grafik çizilirken analitik düzleme bu doğru denklemleri kesikli çizgilerle konulmaktadır. Şöyle, şöyle veya yatay biçimde veya eğrisel biçimde. Asimptotların temel fikri, fonksiyonun kesemeyeceği doğrular veya sonsuzlara giderken yaklaştığı doğrular şeklinde bilmeliyiz. Şimdi burada fonksiyon grafiğinin, asimptot fonksiyon grafiğinin yaklaşması gereken, yaklaşması gerekli doğrulardır. Bizim fonksiyon grafikleri bunlara yaklaşır. Buraya ben bir ton asimptot çizdim. Bu kadar asimptot olmaz bir fonksiyonda. Bizim mesela şöyle yaklaşır veya şöyle yaklaşır. Bizim temel olarak fonksiyonumuzun grafiği asimptotlara, asimptot denklemlerine doğru yaklaşır. Bunun nedenlerini falan asimptotları incelerken daha da ayrıntılı konuşacağız. Şimdi asimptot genel olarak bir doğru denklemidir ve fonksiyon grafiğinin çizimde yaklaşması gereken doğrulardır. Bazılarını fonksiyon grafiğimiz asla kesemez, bazılarını kesebilir. Bunları ayrıntılı incelerken konuşacağız. Asimptot çeşitlerine gelirsek, birinci çeşit düşey asimptottur. İngilizcesi vertical asimptot. İkinci çeşidimiz yatay asimptot. İngilizcesi horizontal asimptota karşılık gelir. Üçüncü çeşidimiz eğik veya veya demeyelim ve eğri asimptot.
İngilizcesi bu ikisine de aynı isimle geçer. Oblik asimptot. Bunlar ne zaman çıkacaklar ve nereden bulunacaklar ve ne amaçları olacak hepsini ayrı ayrı inceleyeceğiz. Ve bunların her biri birer doğru denklemi olacak ama grafik üzerinde kesikli çizilecek. Asimptot nedir'e kısaca bu şekilde bir cevap verdik ve çeşitlerinin bunlar olduğunu burada konuşmuş olduk. Bundan sonraki videomuzda bunların tek tek ne amaçları olduğunu ve nasıl çizimlerde etkileri olduğunu konuşacağız. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.